Sayın Köksal.
İli Sandıklı ilçesinde bulunan Sandıklı Devlet Hastanesi'nde cildiye, kadın doğum, enfeksiyon, psikiyatri, kardiyoloji, nöroloji, göğüs hastalıkları gibi branşlarda doktor olmadığı için büyük bir mağduriyet yaşanmaktadır. Hemşerilerim Sandıklı Devlet Hastanesi'nde niçin bu branşlarda doktor ataması yapılmadığını merak ediyorlar. Sandıklı'ya neden üvey evlat muamelesi çekiliyor? Öte yandan et ve süt üreticileri hayli zor günler yaşıyor. Son 15 günde yeme 4 defa zam gelmesine rağmen çiğ süt neredeyse bir yıldır yerinde sayıyor. Üretici çiğ sütün en azından 3 lira olmasını istiyor. Yoksa birçok süt ineği kesilecek. Et üreticileri ise yemin ham maddesine gelen zamlar nedeniyle artık ayakta duramaz hale geldiler. 41-42 lira olan kesim ücreti 36-37 lira bandına kadar geriledi. Eğer pandemi dönemi gerekli önlemler alınmazsa et ve süt açısından telafisi mümkün olmayan zararlar oluşacak. Üretici yemin ham maddesinin ucuz bir şekilde teminini ve uzun vadeli ödeme seçeneklerini istiyor. Özellikle sucuk ve et üreticileri baharat, bağırsak, ambalaj gibi maddelerin ithal ve döviz endeksi olması yüzünden sürekli yükselen maliyetlere karşı bir an önce acilen tedbir alınmasını bekliyorlar.